Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть.
Cem Kayıtta kanalından hepinize merhaba ve günaydın arkadaşlar. Saat şu an sabahın 8.21'i ve biz ne yapmaya gidiyoruz arkadaşlar? Biz Ukrayna'da yazlık tatil yapmaya gidiyoruz. Buranın Berdyansk diye yazlıkçı bir şehri varmış. Şimdi hep beraber oraya tatile gidiyoruz. Şu an Dnipro'da hava çok kötü, hala bir sağanak yağış var. Ama Berdyansk nasıl bakmadık da açıkçası pek fazla. Zaten rezervasyonu yaptırdık, mecbur gideceğiz yani, parasını verdik. Şimdi Berdyansk'a doğru yola çıkacağız. Yaklaşık bir 4-5 saatlik yolumuz var. Ondan sonra arkadaşlar Azak Denizi, eğlence ve yüzmek bizi bekliyor. Hiç sizi sürekli aynı aynı videolarla sıkmak istemiyorum. Şöyle bir 5-10 saniyelik yol çekimiyle beraber sizleri ve beni Berdyansk'a ışınlıyorum arkadaşlar.
Як у Цареграді славних козаченьків вражив бусурман.
Şu an geldik Berdyansk'a. Sanki ülke değiştirdik. İnanılmaz güneşli sıcak bir hava var Dnipro'nun aksine. Burası da kalacağımız ev. Burası normalde müstakil bir ev. Odaları kiraya veriliyor. Aynı otel gibi. Geldik arkadaşlar, aşırı sıcak. Deniz hemen şurada. Deniz hemen şurada. Denize gideceğiz birazdan. İşte eşyalarımızı koyup hazırlanıp falan. Bakalım eğlenceli bir tatil olacağı benziyor. Ukrayna'da yazlık tatil yapılır mı yapılmaz mı bunu hep beraber göreceğiz.
А это наши гости с Турции, брат и мама его.
Cem. Hı hı.
Все.
Arkadaşlar ev sahibi çok tontiş bir amca çıktı. Hemen gidiyoruz Vtaroy etaja. İkinci kat.
Ага, <laughs> прямой.
Hadi bakalım gidiyoruz.
Рекламу сделал.
Bildiğiniz böyle köy evleri gibi arkadaşlar. Gidiyoruz bakalım. Girdi.
Так, это у нас...
Burası birinci oda.
Так. Два номера на двоих выбирайте.
Burası ikinci oda.
Переведи. Или этот, или тот, да?
Ya bunu seç ya bunu seç.
Мне этот, конечно, больше нравится, но не мне там.
Böyle arkadaşlar. Odalar. <laughs> Eski tip bir divan. Mini buzdolabı. Ve böyle mor bir halı. Manzarasına bakalım. Hiçbir yer görmüyor. Sadece evleri görüyor arkadaşlar. Böyle. Bu kadar yani oda. Ha bir de şurada Munevi'den kalma bir televizyon ama fiyatına göre iyi.
Merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsunuz la? <laughs>
Arkadaşlar şimdi biz geldik, size şöyle bir kısa bir Berdyansk turu yaptırayım dedim. Çünkü elektrikler kesilmiş. Dün bir fırtına kopmuş, şarjımı idareli kullanmalıyım. Şöyle bir sahile doğru bir gidelim, denize çekelim arkadaşlar. Bakalım Ukrayna'da yazlık tatil oluyor mu? Oluyorsa nasıl oluyor? Güzel mi oluyor?
Yani Türkiye'dekini şaşırtacak bir şey olmaz da.
Tabii Türkiye'dekinin çok yazlık beldemiz var. Ama bakalım burada nasıl? Çok hızlı yürüyorsun. Yollar da çukurlu, yetişemiyorum.
Öyle mi? Çok özür dilerim.
Önemli, önemli, affettim.
Kumburgaz'a okşuyor.
Evet, Kumburgaz'a çok benziyor arkadaşlar. Ama daha bir şey görmedik. Deniz anası var mı denizinde?
Geçen yıl var idi. Sonuna doğru çıktı.
Tamam o zaman. Tamam o zaman Kumburgaz'a çok benziyor.
Bir de yakıyor, yakıyor.
Oo, zehirli meyirli olmasın o?
Yok, bir şey olmuyor. Sadece yakıyor.
Ay arkadaşlar inanılmaz sıcak. Abi şunu bir tutsana, ben bir gözlüğümü takayım ya.
Evet.
Gözlüğümü takayım arkadaşlar çünkü göremiyorum. Gözleri kısıyorum. Bir de bu gözlük olayı iyi oluyor. Ne?
Şimdi ben size konuşayım arkadaşlar. Onu boş verin.
Beni mi boş verecekler?
He, bak ne güzel de çekiyorum kendime ha.
Ha. Tamam artık verebilirsin, emanet.
Veriyorum.
Burada göl var.
Gölü atlayacağız.
Göl var arkadaşlar burada.
Gölü atlayacağız.
Göle atlayalım bakalım, fazla girmeyelim de ayakkabılar kumlanmasın. Hep yaşlı yaşlı babaanne... Aa dur, ben kendime tutmuyormuşum. Hep yaşlı yaşlı babaanneler var burada. Gençler de var. Oo güzel.
Burası bizim plajımız.
Arkadaşlar burası bizim plajımız. Şurada skicimiz var. Değil mi? Skici burada mı?
Jet skici burası.
Ha, skicimiz burada. Gayet güzel arkadaşlar. Güneşlenenler falan ama ancak çok kalabalık değil herhalde. Değil aynen.
Yok değil, yarın çok kalabalık olur. Cumartesi ya.
Cumartesi büyük bir ihtimalle daha kalabalık olur.
Bak sağa doğru da çekebilirsin abi.
Sağa doğru hatta şu ileride bir tane tersane var. Burası boydan boya plaj arkadaş.
Orası tersane değil, şey orası liman.
Liman, ha liman.
Ha?
Şöyle birazcık daha gidelim. Şurada duşlarımız var.
Ayaklarınız kum olmasın işte.
Tamam. Şurada duşumuz var arkadaşlar. Böyle yani sahil bu kadar aslında. Çitle çevrilmiş. Buradan burası bizim sahilimiz arkadaşlar. Şu bölge.
Yani hepsi bizim de biz burada oturuyoruz.
Tabii sahiller zaten halka açık. Sahili kapatamazlar.
Tabii ki, tabii ki.
Böyle arkadaşlar Munevi'den kalma duşlar. Şu üstündekiler ne?
Duş değil bunlar, soyunma kabini.
Üstündekiler ne?
Güneşlenmiş.
Ama ben de sıcak su boruları...
Belki de duştur, su böyle.
Bana öyle geldi. En azından bana öyle geldi.
Yok, o soyunma kabini.
Soyunma kabini mi? Neyse otelde soyunur giyiniriz biz. Buraya gerek yok.
Aynen öyle.
Arkadaşlar bakın çok güzel. Yani evler hep burada müstakil zaten. Bizim kiraladığımız da otel değil, müstakil evler. Böyle iki katlı, üç katlı.
O da oda kiraya veriyorlar.
İnsanlar kiraya veriyorlar oda oda. Ne arıyorsun her yerde?
Biliyorsun aradığımı.
Tamam al. Ama gösterme.
<coughs>
İzleyen Küçük arkadaşlarımız da var.
Tabii. Büyükler de görmesin, çok ayıp.
Aynen öyle, özendirmek gibi olmasın kimseyi.
Kesinlikle.
Biraz da şöyle ufak bir yürüyelim.
Orada pazar var ileride.
Ha. Arkadaşlar ben de günlük vlogu burada çok uzun tutmayacağım. Çünkü denize menize hazırlanacağız. Ayrı güzel bir böyle su sporları olan, denize girmeli böyle eğlenmeli bir vlog daha çekeceğim hemen bunun ardından. O yüzden size şöyle bir tanıtayım. Çünkü çok da uzun tutmak istemiyorum. Dediğim gibi şarj meselesi sıkıntı. En azından iki vlog çıkartayım ki bugüne. Daha sonraki günler çekemezsem telafi edebileyim, stok yapmış olabileyim. Zaten videolarımın çoğu stok olacak. Yani izlediğinizde ben büyük bir ihtimalle Türkiye'de olmuş olacağım, bunları sizlerle paylaşırken. Ama bana istediğiniz soruları tabii ki de sorabilirsiniz Instagram üzerinden. Instagram'ım Cem Moroy. Hemen alta yazıyorum. Arabalar geliyor. Burası paso kum yerler.
Öyle, alüvyon.
Böyle arkadaşlar, her yer aynı da aşırı sıcak. Dnipro'da yağmur yağıyordu. Korktuk hatta, gitsek mi gitmesek mi? Biraz daha indireyim. Gitsek mi gitmesek mi korktuk arkadaşlar ama beklediğimizden iyi çıktı şu an hava. Gayet sıcak. Birazdan denize gireceğiz hatta. Soyunacağız, döküneceğiz, denizimize gireceğiz mayomuzu giyip. Artık buradan geri dönebiliriz ya. Burada pek bir olay yok.
Dönelim. Ha, aynen.
Hop. Bak ne güzel kamera kendi kendini de döndürüyor.
Maşallah. Ya da ben sol tarafa geçeyim.
Sen oraya geç, benim elim buradan alıştı zaten tutmaya.
Evet.
Burada hırsızlık oluyor mu peki?
Ya oluyordur illa ki de bilmiyorum.
Oluyordur, ona göre diğer kameramı götüreceğim deniz kenarına. Çalınsa da üzülmeyeceğim bir kameram var.
Ay deniz kenarında adam çok canım, illa biri var durur başında.
Aa tamam, o zaman biri başında durabilirse. Okey, bunu da götürürüm. Su altı kameram var, onu da getiririm.
Ha.
Skiye de bineriz.
Her şeyi yaparım.
Her şeyi yaparız arkadaşlar. Buraya bir de Dnipro'dan soranlar oluyor yani bana videolarda oraya nasıl gidebilirim falan diye. Dnipro'dan arkadaşlar minibüsler kalkıyor ya da Zaporojye'den minibüsler kalkıyor. Onlara binip gelebilirsiniz. Hani havaalanında direkt Zaporojye'ye uçak bileti alarak, zaten Pegasus uçuyor Zaporojye'ye her salı.
Her salı değil de dün aşağı geliyor.
Güneşe mi geliyor?
Tabii tabii. Türk Hava Yolları da geliyor.
Türk Hava Yolları da geliyor. Öyle Zaporojye'den direkt minibüse binip buraya gelebilirsiniz. Kaç saatlik yol Zaporojye'den?
Zaporojye'de mi? Burası 200 kilometre falan.
200 kilometre arkadaşlar. Yani 3 saate falan herhalde minibüs gelir.
Bilmiyorum, minibüsüne bağlı da.
3-3,5 saat arası gelir arkadaşlar. Şimdi siz de tabii ilk başta hani ben buraya geleyim burası çok güzel diyemeyeceğim. Bir denizine gireceğim. Denizi nasıl? Akçay gibi buz gibi mi? Yoksa güzel mi? Onları ilk bir deneyimleyip size zaten ilerleyen vloglarda söyleyeceğim. Sen yürü, sen git.
Ben gidiyorum, bunun için gidiyorum.
Aha anladım.
Anlamıyor zaten.
Sen git. Motor da geliyor.
Arkadaşlar, o zaman bir sonraki vloga kadar kendinize çok iyi bakın. Lütfen artık abone olun. Yorum yapın. İzleyenlerin %99'u abone değil. Diğer YouTuber'lar laf ediyor %60'ı %70'i değil, %99'u. Allah aşkına bir abone olun, beğenin, yorum yapın. Kendinize çok iyi bakın. Cem Kayıtta'yla kalın. Hoşça kalın.